iki bin yirmi beş Y K S tayfa bu bölümler tercihlerde uçacak. Bu bölümlere dikkat et. Herkesin gözü bu bölümlerde. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Y K S sonuçlarının açıklanmasını ve ardından tercih sürecinin başlamasını bekliyoruz. Bu videomuzda iki bin yirmi beş tercihlerinde çok talep görecek olan bölümlerden bahsedeceğim. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün bilgiler, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, tercihlerde nelere dikkat edilmesi gerekiyor ve diğer bütün bilgiler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin yirmi beş Y K S tercihlerinde çok talep görecek olan bölümler var. Bunlardan bazıları geçen sene açıldı, bazıları da bu sene açılacak olan bölümler. Şimdi geçen sene açılan bölümlere baktığımızda bu bölümler içinde yapay zeka, siber güvenlik, hava aracı imalatı gibi bölümler vardı ve bu bölümlere tercihlerde çok talep oldu. YÖK bu sene istihdam odaklı on yedi tane yeni bölüm açılacağını duyurdu. Ekranda da görüyorsunuz. Yeni açılacak bölümlerde çok önemli bölümler arkadaşlar. Peki nereden biliyoruz bu bölümlerin çok talep göreceğini? Örnek olarak geçen sene açılan bölüm olan Hava Aracı İmalatı Teknolojileri bölümünün otuz bir kontenjanı vardı. Ama tercihlerde bu bölümü bin altmış sekiz aday yazdı ancak otuz bir aday yerleşti. Yeni açılan bölümler neden çok tercih ediliyor veya edilecek? Öncelikle bu bölümler detaylı araştırmalardan sonra, yani günümüz teknolojilerinin ve ihtiyaçlarının değerlendirilmesinin ardından açılıyor arkadaşlar. Pat diye açılmıyor. Onun için de önemli bölümler. iki bin yirmi beş Y K S tercihlerinde ekranda gördüğünüz ilk defa öğrenci alacak bölümlerde çok talep görecek arkadaşlar. Bu bölümlerin kontenjanlarını, hangi üniversitelerde açılacağını yayınlanacak tercih kılavuzunda göreceğiz ve ona göre tercihlerimizi yapacağız. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.